Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Alperen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Katil Kim ikide Boombastic Radyo'yu alacağım. Ancak videoya geçmeden önce alttan kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim.
Oh, I'ma light this shit up.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi şu alevli bir radyoyu alacağım. Çok güzel ve benim de en çok sevdiğim radyolardan birisi. Tabii ki de bundan daha güzel olanları da var. Ancak benim param buna yetti. Ve bunu aldım. on iki bin olan gold da var. Ancak o çok pahalı. Gördüğünüz gibi şuradan bir göstereyim. Shop'a basıyorum. Ve benim şu anda gördüğünüz gibi üç bin altı yüz otuz altınım var. Ee, gördüğünüz gibi orada da üç bin altı yüz T L'ye üç bin altı yüz coins'e satılıyor. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Ee, bin Robux'un falan olsa tabii ki de e, şunlardan alabilirdim belki de. Ama gerçekten çok güzel. Ne yapıyor bu? <laughs> Evet arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Şu anda yanımda Ebu Bekir var, kuzenim. Bana elmas alan kuzenim. Hollanda'da yaşıyor şu anda kendisi. Ve onun huzurunda da şu anda Boombastic Radyo'yu üç bin altı yüz altına Buy it now diyor. Ve aldım. Gitti arkadaşlar. Boombastic Radyo hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm. Bakalım nasıl yakışacak. Ve gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bayıldım yani. Çok havalı duruyor. Mük duruyor. Ebu Bekir de o zaman oyunu bir başlatsın. Oyunu başlatayım mı demiş. Başlat kuzen. Ve oyunumuz başladı arkadaşlar. Katil olduk. İlk maç katil olarak başladık. Bakalım neler yapabileceğiz. Videodayken de oyundayken de pek konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir müzik açsam mı diyecektim. Açmayacağım. Gördüğünüz gibi şu anda üç tane ee, Goblin var. Konuşamadım. Arkadaşlar bu videoyu şu anda ee, sonradan seslendiriyorum. Ee, o yüzden kusura bakmayın, mikrofonum yoktu. Ve şu anda arkadaşlar yanıma Muhammed Emin geldi. Hoş geldin Muhammed Emin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kardeşim de e, Katil Kim'i çok seven bir oyun. Çok sevdiği bir oyun daha doğrusu, konuşamadım yine. Muhammed Emin de seviyor bu oyunu değil mi?
Evet.
Şu anda arıyorum kendisini ancak nerede? Şöyle bir yazalım. Neredesin? <laughs> Diye yazdım. Hadi ama artık neredesin? Karşıma çık. Nerede şu anda? bir dakika yedi saniye kaldı arkadaşlar. Hala daha bulamadım. Karşıma çıksa. Neredesin? Hadi. Saklanma dostum. Aa, tepede.
Tepede şu anda. Aa! Tam odaklıyordum, vurdu beni ama olsun. Helal sana kuzen. Güzel bir atıştı. Beğendim. Ve bu sefer de arkadaşlar ben şerifim. Bakalım şimdi ben neler yapabileceğim veya neler yapamayacağım. Şu anda onu aramaya çıkacağım. Bakalım ve maç şu anda başladı ve karşımda. Tamam. Şöyle Green Luger silahımızı alalım. Hop. Bizi beni az kalsın kesiyordu. Ama izin vermem. İntikamımı alacağım yani. Onu söyleyelim. Arkadaşlar bu arada üç yüz altmış abone olmamıza son bir abone kaldı. Alttan abone olup video like atarsanız memnun olurum. Oy, çok güzel vurdum bu arada. G G'yi de yazdık. Yazmazsak olmaz tabii ki de. Çok güzeldi. Ve şu anda benden bedava bıçak istedi kuzenim. Verelim gitsin Eggblade. <laughs> Bu da bunu ekliyor. Verelim gitsin. O bana elmas almıştı. Ben de ona Eggblade veriyorum. Hiç sıkıntı değil. Al kuzen. Ve şu anda arkadaşlar Murder olarak son maçımıza geçtik. Son maçımızda da son, son maçımızda da Murder olarak Ebu Bekir'i aramaya devam ediyorum. Ve şu anda gelsin karşıma, onu parça pinçik edeceğim. Neredesin? Bak burada olabilir aslında ama yok. Bir anda çıkabilir ve burada ve kestim. Victory. Tebrik ediyorum seni kuzen. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Katıldığın için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. O zaman görüşürüz. Bay bay.